Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yepyeni video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını'nın altmış ikinci bölüm üçüncü fragmanı az önce yayınlandı. Dolu dolu seyfer sahneleri var. Peki bizi neler bekleyecek dizide? Ondan bahsedeceğim sizlere. Seyfer'in çok güzel sahneleri olacak Ferit'le Seyran'ın. Aynı zamanda barıştıkları için, e, kendi odalarında bundan sonra kalacaklar. Yani başka bir eve çıkmayacaklar Ferit'le Seyran. Kendi evlerinde kalacaklar, yalıda kalacaklar. Ee, ve ayrıca da Orhan'la Gülgün, e, çıkıp Seyran'ı yemek masasına indirecekler. Birlikte yemek yemek için. Ee, Orhan Seyran'a, e, Seyran'dan hem özür dileyip hem de teşekkür edecek. Ee, Ferit'le Seyran çok güzel sahneler olacak. Ayrıca Ferit yine tekrar, e, çocuk meselesini ortaya atacak. Benim senden çocuğum olsun istiyorum. Lütfen bana hayır deme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.